Hemşire hanım. İki günlük istirahat iznim var. Yardım edin de yatayım.
Oo, iki günlük istirahat ha? Nasıl kandırdın doktoru? Grip mikrobu taklidi mi yaptın?
Ne taklidi ya? Ölüyorum diyorum. İki gün az bile. Gata'ya yollaması lazımdı. Doğru dürüst muayene bile etmedi.
Bence de etmemiş. Baksana adamcağız inanmış grip olduğuna. Ne ilaçlar yazmış.
Ne diyorsun ya? Niye inanmayacakmış?
E tabi seni tanımıyor daha.
Of.
Hemşirelere yaklaşmak için neler yaptığından haberi yok adamcağızın.
Amma şımartmışım ben seni be. Grip oldum Alev Hanım. Seninle ilgisi yok.
Aslında olmuşsun gerçekten. Nasıl başardın? Hasta erlerin koynuna mı girdin? Yoksa gece çırılçıplak bahçede mi oturdun?
Bana bak. Hemen iyileşeceksin ama Alev hemşireyi bir daha hiç görmeyeceksin deseler anında kabul ederim, tamam mı? Hastayım ben ya. Ölüm döşeğindeyim. Sen umurumda bile değilsin benim. O...
Pardon. Benle konuşabilmek için yapmadığın rezillik kalmadı ya. Yine öyle bir şey sandım.
Aman benim salaklığım işte. Al. Ne bulduysam sende. O... Kağıt kalem verin, vasiyetimi yazacağım. Anneciğim ya. Canım annem, ölüyorum, neredesin?
Kocaman adamsın sen ya. Hala hastalanınca anneni sayıklıyorsun.
Kimim var ki benim zaten şu yalan dünyada? Kim? Anne ya. Ay. Ay.
Uyuz. Bir daha beni görmese umursamazmış. Yalancı. Başımdan aşağı gül döken kimdi?
Anneciğim çorba yap anne.
Canım, çorba mı istiyorsun? Boğazın mı acıyor?
Evet çok acıyor. Çok hastayım.
Tamam tamam. Hemen yapacağım çorbayı. Sen şimdi şunu yut. Aç bakayım ağzını. Aferin.
Şifayı kaptık hemşire. Vallahi bu hain grip beni de ele geçirdi.
Hay Allah. Salgın geliyor galiba.
Görüyor musun Alev babacan? Bak, on kaplan gücündeki Hamza terbiyesiz bir grip mikrobuna yenik düştü. Küçücük bir şey ya, hayret bir şey. Mikrop işte.
Üzülme Hamza. Herkes yeniliyor bir şeyleri.
Vay be. Ateş bacayı sarmış galiba. <laughs>
Yo, o kadar yüksek değil ateşin. Aç bakayım ağzını.
Aa.
A de.
Aa. Aa.
Ama kötü öksürüyorsun. Senin bir göğsünü dinlemem lazım.
Yok yok. Siz benim ne ciğerimi dinleyeceksiniz? Ben öksürmüyorum. <laughs> Öksürüyorum.
Bana öksürüyorsun gibi geldi. Soyun.
Nasıl?
Utanmana gerek yok, hemşireyim ben.
Hadi be. Bismillahirrahmanirrahim. Soyunmam ben ya, ayıptır. Ya, ya tamam tamam ya, tamam ben yapacağım. Ben yap. Of.
Ne güzel şey o öyle Hamza.
Ha.
Kimin kalbi bu?
Benim. E, bende mangal gibi yürek vardır da. <laughs>
Anne. Annem ölüyorum annem. Boğazım acıyor boğazım.
Of of. Yanlarım. Oh, öbür de yanlarım. Ağrıyor. Oh.
Çok hastayım. Çok hastayım.
Oh.
Çok hastayım of.
Çorbalar geldi.
Ölüyorum Alev babacan. Vallahi burnumda yastık var sanki. Alamıyorum nefes.
Ben daha kötüyüm. Ateşim var. Boğazım yanıyor. Başım zonkluyor. Kulaklarım ağrıyor.
Hay Allah. Hastalanınca çocuklaşmayan bir erkek görmedim. Alın şu çorbaları bakayım. İyi gelir. Sen de al.
Eyvallah.
İğrenç. Bu mu çorba? Nerede benim annemin güzel çorbası be?
Karavana da musakka var. İstersen onu getireyim. Hem çorba yapıyorum hem beğendiremiyorum. Sen de mi beğenmedin Hamza?
Aa, bir kadın bana çorba yapacak, ben de beğenmeyeceğim. Yok canım. Hastalık beni çocuklaştırabilir ama içimdeki delikanlıyı öldüremez. Eline sağlık. Hakikaten ilaç gibi geldi.
Ha, ilaç çok güzel bir şey sanki. İlaçtan da nefret ediyorum. Gripten de nefret ediyorum. Her şeyden nefret ediyorum. İçmiyorum.
Savaş çıkarsa Ferit'i aynen böyle salın düşmanın üstüne.
Eh, ya delikanlı deyince şimdi benim de aklıma geldi. Şimdi bu kazak hediye de o bakımdan diyorum. Yani yanlış bir şey sanma.
Kim hediye ettiyse çok seviyormuş seni.
Ya seviyor arkadaş sağ olsun yani. Ha bak ben bir arkadaş dedim. Ne geldi bak şimdi benim aklıma.
Hı.
Şimdi benim bir arkadaşım daha var. Onun da bir derdi daha var.
Hı.
Ama ben daha da derman olamadım. Ee, hani belki sen yani...
Neymiş derdi arkadaşın?
Ha. E, çok ısrar ettim madem ben bir söyleyeyim. Şimdi benim bu arkadaşımın sevdiği bir kız var. Kız, o erkek, o kız. Ona güzel bir hediye yollamak istiyor. Ee, ama yani hani güzel derken hani manası güzel. Hani onu ne kadar sevdiğini belli edecek bir şey.
Vallahi ben pahalı olacağına emek verilmiş bir şey olursa daha çok etkilenirim. Yani el emeği, göz nuru.
Ha, ha. Ben de öyle yaptım. Dalga geçti toy herifler. Ee, yani arkadaşım da öyle düşünmüş. Fakat elinden bir şey gelmiyor.
Hiç mi becerisi yok?
Ya boncukla kuş yapıyor ne güzel ama onu geç ya.
Tamam, ben bir şeyler düşüneyim bakalım.
Vallahi. Aa, yanlarım ağrıyor, yanlarım.
Günaydın.
Oh, günaydın. Sabah şerifleriniz hayır olsun hemşire babacan.
Neresi aydın be? Kış günü kapkaranlık.
Oo, öfkeli Şirin de uyanmış.
Uyudum mu ki uyanayım? Ağrıdan sancıdan gözüme uyku girmedi. Koskoca askeriye bir gribi yenemedi ya.
Babacan, oğlum uyumayan bendim be. Sen bütün gece zavallı anneciğinin kulaklarını çınlattın. Vallahi beş yaşında çocuk gibi hala annesini çağırıyor be. <laughs> Kim?
Sen de Liz'i çağırıyordun. Bütün gece Liz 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 diye uyumamışmış.
<laughs> Vallahi ben bu gıcığı içimden atamadım hala. Dolu ciğer dolu. <laughs>
Hadi bakayım. Bunlar bir dikişte içilecek.
Ey.
Hadi, hadi.
Ayıp söyle.
Hiç gelme. Hiç gelme, içmiyorum. İçmeyeceğim. İçmiyorum, berbat tadı var ya. Pil yalamış gibi oluyor ağzım.
Pili alıyorsan bunu da içersin.
Rezalet. Uyku yok. Çorba bulaşık suyu gibi. İlaçlar iğrenç kokuyor.
Ya şu Ferit'in hastalığı da var ya hiç çekilmiyormuş be. Canımdan bezdirdi bütün gece. Bak bulmuş melek gibi hemşire. Çemkiriyor. Terbiyesiz.
Bil bakalım Melek hemşire sana ne getirdi?
Allah! Hediyem! Ee, yani arkadaşımın ki hediyesinin ki onun benim şahsım değil. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Örgü mü öreceğim? Yani arkadaş örecek yani. Ben ben ne öreceğim?
Yapması çok kolay. En basitinden bir atkı örsen, yani arkadaşın örse, Liz'in yani kızın gözleri yaşarır mutluluktan.
Hı.
Arıza Hamza Haroşa'ya mı başladı? Anlatacağım bunu herkese.
Hmm.
Bakma sen ona. Bir erkek kendi elleriyle bana bir atkı örse, ben onunla hemen evlenirdim.
Eh. Haroşa mı yapacağız? Zeki Müren kirpiği mi? Hı.
Sen gel bakayım şöyle dedim. Çocuğu kenara çektim.
Ee, çocuğu kenara çektin sonra?
Ha çektim kenara. Abimle tanışmak istiyordun ya. İstersen şimdi tanıştırayım dedim. Maçtan çıktı, şimdi buraya geliyor dedim.
Aa. Ee, o ne dedi sonra kız?
Önce durdu bir.
E durur tabii.
Sonra ne maçı dedim. Ben de boks maçı dedim. Abim ağır siklet şampiyonu.
<laughs> Kız Allah senin canını almasın be. <laughs> Var ya sen beni güldürdün, Allah da seni güldürür inşallah. Aklını almışsın çocuğun kız.
Aldım vallahi. Ay dur dur, ilmik atladın.
Hmm.
Bravo vallahi Hamza. Hemen kaptın işi.
E herhalde. İki ters, bir yüz. İki ters, bir yüz. Şimdi ben diyorum ki bu kaşkol bitince böyle kenarına bir örnek koysam diyorum ha.
Güzel olur.
Hmm.
Ortasını Selanik mi örsek acaba?
E olabilir. O ne ya?
Abi bu ne ya? Bir uyutmadınız ha. Kadınlar gününe çevirmişsiniz burayı.
Hah. Mızmızcan Efendi de uyandı. Ferit, mız mız mız.
Nasıl, daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Dünya varmış be.
Ne o? İyileştim bakıyorum.
Yat yat sıkıldım ya. Bir de şu ilaç kokusu. Iy. Parfüm süper. Şöyle bir etrafa falan sıksaydınız ya.
Görünüşe göre sen gerçekten iyileşmişsin.
Sen ne yapıyorsun hanım teyze?
Ya Alev hemşire, şu komşuya bir şey söyleyin lütfen. Ben muhatap olamayacağım.
Evet evet bir şey deyin. Mesela evet deyin.
Hastayken huysuz, iyileşince şımarık. Senin gerçek olduğun bir halin yok mu Ferit?
Var. Gaz hali. Ama o da kokuyor. <laughs>
Sen işine baksana. Arıziye. <laughs>
Bak şimdi ya. Ya Alev hemşire. Vallahi bu komşu benim moralimi bozuyor. İyileşme sürecimi engelliyor. Ben bu mahalleden taşınacağım. Hadi oradan. Hadi oradan.
Merak etme Hamza. Ferit'i birazdan taburcu edeceğiz.
Aa, niye o ya? Hemen, bu kadar çabuk.
Hı hı.
Birden. Biraz ilgi ve şefkat gösterseydiniz önce ya.
Hasta yattığın süre boyunca yeterince ilgi ve şefkat gösterdim. İyileştiğine göre artık yapabileceğim bir şey kalmadı.
Yapmayın canım. Ateşim vardı. İlgi falan hatırlamıyorum yani. Bir on dakikacık daha yatsam şöyle. Biraz daha şefkat.
Öküz öldü, ortaklık bitti Ferit. Hadi güle güle.
Yar saçların lüle lüle, Feritcan sana güle güle.
Sen örgüne baksana. Yün perisi.
Hay yar saçların lüle lüle, Feritcan sana güle. Ay ne, ay ne oluyor lan bana? Bu ne be? Vallahi kafama sıkar giderim delikanlı gibi.